Eskişehir'in Tepebaşı ilçesindeki inşaatta bir kişi ölü halde bulundu. Arkadaşıyla birlikte Ertuğrulgazi Mahallesi Çilem Caddesi'nde inşaat halindeki bir binayı incelemeye gelen Ekrem Turan, bir kişinin hareketsiz yattığını gördü. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri geldi. Yapılan kontrollerde hayatını kaybettiği belirlenen kişinin Ural Alpçetin olduğu tespit edildi. Görgü tanığı Ekrem Turan, gazetecilere iş için inşaata inceleme yapmak amacıyla geldiklerinde Alpçetin'in cesedini gördüklerini söyledi. Durumu polis ekiplerine bildirdiklerini anlatan Turan, yaşamını yitiren Alpçetin'i tanımadıklarını belirtti. Alpçetin'in cenazesi, belediye tabibi ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından Yunus Emre Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Hayatını kaybeden Ural Alpçetin'in bir süredir eşiyle sorun yaşadığı ve inşaatta vakit geçirdiği öne sürüldü.
Ya inşaatın sahibi başka bir müteahhide verecekmiş burayı. Benim de arkadaşım aradı. Bir inşaatı bir kontrol et, maliyet ne çıkar, bizi kurtarır mı diye. Biz de geldiğimizde inşaatı kontrol ederken vatandaşla karşılaştık. 155'i aradım. Hemen onlar da irtibatını hemen sağladılar. Şimdi geldiler, bakıyorlar. Olay bu.